Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizler birlikte Red Ball 4'ün 4. bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi en son nerede kalmıştık? Ay Savaşı'nda kalmıştık arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Başlayalım azıcık. İlk önce azıcık başlasın. 46 levelden yine başlayalım azıcık. Tamam, neyse, hadi bakalım. Evet, biliyorsunuz ki bu bölümleri inceledik ve tabii ki de yine pis kareler. Yani burayı atlatıyorum. Tabii ki de ay yine kare oldu. Yani bunu iyileştireceğiz. Hadi azıcık başla. En neyse başladım. Hadi bakalım arkadaşlar, azıcık da şöyle. Heh, azıcık devam et. Tamam, neyse. Şimdi buraları geç azıcık. Şuraları geç. Şöyle. Tanesini geç. Bakalım bu dördüncü bölümde arkadaşlar uzay macerası nasıl olacak görelim. En iyisi buraları zaten gördük. Yerime geçeceğim. Geç hadi geç. Sen şu iki leveli sen geç. Bir tanesini ben oynayacağım. Tamam tanesi ya. Şunu yeter artık. Neyse buradan hemen devam edelim. Devam et hacı. Zaten buraları gördük. Bakın arkadaşlar, ay tabii ki de yine kare oldu. En iyisi bence burası daha çok zor olacak. Galiba acaba burası bence daha en zor yerlerden bir tanesi olabilir. Oo, acaba teke tek attın ha. Evet, en iyisi bu şeyi yapmayı başardım. Sen buralara geçiyorum nasıl? Evet, en iyisi oraları. Oo. Heh, otur geç. Geç oynayasın. Tamam, burayı da geçtik. Tamam, bana verebilirsin artık azıcık. Al eline. Evet, 48. levele geldik. Şimdi buradan bir bakalım. Aa, burada ne kadar değişik şeyler var. Ya abi. Seni çağıramam olan. Şu yıldızları bir alalım. Ananı vuramadım. Ya bu nasıl bir şey? Haksızlık ama ya. Enes, evet çok haksızlık. Neyse bakalım. Tamam, buraları geçtik arkadaşlar. Yıldızlardan almış oluruz. Allah! Emin Azra, o ne? Ya nasıl bir şey bu ya? İyi, sıra bende. Anneannem. Azıcık bana ver, o iki tane oyun oynadım. Biraz biz oynayalım azıcık.
Tamam, burayı geçtik. Burası gerçekten çok zor. Onu nasıl bir şey? Nasıl gideceğim orada? En azından dur, sakin ol. Ya ben nasıl gideyim orada? O ne? Bismillah. Allah Allah. Oğlum çarpıyordu az da. En az da çarpıyordu gerçekten de. Evet hacı, hadi sıra sen al. Emin Osman. Ana bu ne? Geç hacı. Bir dakika, biz nasıl yıldızları alacağız Emin Osman? Aa Ayda nasıl yapacağız? Enes Bey, ben bir şey anlamadım. Ne yapacağız ki biz burada? O kareyi öldür ilk önce. Dikkat et. Aa orada bir şey var. Onu öyle azıcık. Aa elektriği söndürdü. Emin Osman bak. Bu harita gerçekten çok değişik ve gizemli bir yer. Evet Enes garip. Devam et bakalım hadi, başına ne gelecek? Aa bu ne böyle? En değişik yerlere geldik. Niye düştün attın azıcık? En iyisi diyor yıldızı alacağım. Yıldızları al azıcık. Neyse geliyorum. Hoppa. Yine aşağıda bir şey var. Onu alacaksın. Düşüyordun, hadi dikkat et. Uy, bu ne böyle ya? Neyse al. Ver azıcık. Bu ne? Emin nasıl bu ne? Allah! Bu ne? Uy, nasıl geçtim? Emin Hasan! Teke tek geçtim ya. Gördün mü Ayşe? Evet Emin Hasan. Al bakalım kare. Hop. Aa! Emin Hasan o ne? Elektrik kare. Bu ne? Aa! Emin Osman bir elektrik attı. Evet abi elektrik attı zorunda arkadaşlar. Evet Enes hadi bakalım. Tamam 51. levelde kalmıştık. Enes sen bir de öyle dene. Bekle bir dur azıcık. O ne öyle? Atıyor. Bir de atıyor. İki kere hakkı var. En az tamam iki tane canı var. Tamam anladık. Tamam o zaman oraya bir daha dikkat etmek lazım. Oyunu ilk defa öğrendiğimiz için arkadaşlar bilmiyoruz çok da. Yine geldi. Al bakayım. İşte böyle düşersin. Anam ne? Neyse zaman var. Allah ne yapmasın belanı.
Uy, son anda. Evet en son anda geçtim. Tamam hadi az sıra sende. Tamam neyse. Tamam gel bakayım. Haberi. Ananım. Ne yapıyorsun Ayıcık? Aa, oraya ne yapıyorsun? Hadi odaklan bir oyuna ya. İngilizce pardon. Orada kale var. Sen hala oraya çıkmaya çalışıyorsun. Dikkat et. Uy. Endişti. Evet ağacı gitti bile. Geç bakayım ne var. Aynı ondan var. Abisi yaklaştı. Oğlum burası ne kadar zor bir yer. Evet dinlesen. Oğlum şurada ne var öyle ağacı? Bilmiyorum ismi. Ne oluyor? Yuppi. Oha nerelere geldik biz böyle. Neyse bana ver. Alayım nasıl? Ya. En nasıl bir düşme ya. Pardon ağacı ne bileyim. Ya Emin Osman ya yeter hadi, bütün canımız gitti. 2 oldu işte. Tamam hadi tamam. Vuş. Hacı ne abi, korkuyorum. Düşeceğim diye. Ya düşmesin Emin sen. Allah'ın gönlünü neyse demek. Oğlum burası çok... Ya! Ama haksızlık ya. Ben daha normal şekilde zıpladım. Neyse diye bu item. Oradan atıyor. Hemen buradaydım. Ha yine geldi. Aa, burada düşecek. Tuzak olduğunu galiba anladı. Şimdi okla aşağı gösteriyor. Ya abim ne ya? Ennesin. Ya yapma Emin Osman ya. Dur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En iyisi bana ver, ben yapacağım hani. Tamam hadi tamam sinirlenme. Allah Allah. Bir yapamadın Emin Osman ya. Hacı ne yapıyorsun? Zor bir yer. Burası zor bir harita bildiğin gibi. Ya neyse abi, o kadar da değil yani. Şöyle sanki şekil çıkacaksın. Oraya atıyor zaten. Evet. Oo, geçtin harbiden. Şöyle şimdi bekle. Sen bu oklu da öldürmüştün değil mi? Nasıl geçiyorsun ya? İyisi meslek sırrı. Aa! Ya acık. Düştün en sonunda.
Düşürdüm. Dur stres atma. Heh tamam. Oh. Al Emin Esme. Alıyorum acı yine reklam gidi Allah'ını seversen bitir ya. Ya her zaman giriyorsunuz. Ne istiyorsunuz bizden? Uy bu ne? Hoppa. Ben boşuna attım. Allah. Bu ne? Ne yapayım burada yine? Yine galiba karşıdan bir şey gelecek diye düşünüyorum ama geldi harbiden. Ya ya Emin yeter artık gördün ya. Ya bütün gitti bütün canlarımız. Tamam dur. Bir dakika. Bu ne ya? Heh oldu. Aa ne yaptık şimdi biz? Bir şey söndürdün. Evet bir şey söndürdük. Acaba ne söndürdük? Onu düşünmek istiyorum. Galiba bir elektriği söndürdük. Heh geçtim. Aa exit diyor. Şurada. Dur bekle. Çıkış orada. O geçtin yine sen. Al azıcık sen de. Tamam geçme. Allah! Nereye düştün azıcık sen? Nereye gitti acaba? Hoppere! Ay nereye geldik biz? Azıcık oradan çıkmaya çalışacağım bence. Evet yine çıktım. Hoppa! Ana nasıl ters gittim? Harbi acı nasıl ters gitti? Allah! En salyangoz. <laughs> Nasıl ters gittin oradan? En iyisi bence uzay olduğu için. Ha, galiba evet öyle olmalı. Bak. Evet en iyisi görüyorum. Nasıl yapabiliyor? Uzay olduğu için galiba arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne taraftan gideceğiz? Ha yukarıda elektrik varsa aşağıdan gideceğiz o zaman. Git bakalım neyse. Hadi. Şimdi şuradan uçalım bir. Ha, şurada karşıda yıldızlar var, onları da alalım.
Tamam burada tamam azıcık. Yani tamamlayacağız gibi. Eğer bir düşmezsek galiba. Evet arkadaşlar azıcık da en iyisi. Ah. Şöyle. Aferin. Ya ay, al işte bir tane kaldı. Ne yapacağız şimdi? Dur ya yanlışlıkla oldu. Bekle bir. Ne yapıyorsun azıcık? Şöyle. Ya düşürdün. Ne yapıyorsun azıcık? Elini dur. Azıcık. Oh, düşecektim biraz daha. İşte bu. Al emin olsun. Oğlum nereden biliyorum bunları? Tabii ki de Allah. Allah öl. Oy ölüyorduk. Enes yine. 1 2. 1 2 diye sayabiliriz arkadaşlar. Kolay olsun ya. Oo buralar daha çok karışık azıcık. Evde iniyorsun daha fazla. Şurası gerçekten de. Burada ne yapacağız? Allah belanı versin, bu ne? Şunlar galiba bizi aşağı indirecek. Akıl zeka var yani. Ok yukarı gösteriyorsa. Ha böyle. Bu da I'm Osman ve Ayıcık şovu. Al Ayıcık eline ben. Aa! Yavaş ol Ayıcık yavaş. Ya yapma Ayıcık bunu ya. Eline. Dur.
Korku temalı.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. 9 milyon ben yapacağım arkadaşlar. Bir tane sen yap. Allah. Uy, vuruyordu. Ya. En iyisi kendin de düştün. Dur yapacağım. Uhu. Allah. En büyüğü de. Ya. En oka çıkacaktı. Ne yapacağız orada ya? Ya anneciğim bana ver. Ya abi nasıl geçeceksin? Dur. Ne kadar canımız gitti ya. Ya ağacı sanki başardın lan. Orayı bile geçemiyorsun. Ya kardeşim ne yapayım, oraya olmuyor işte. Ya hadi daha orada düştün işte.
Ya abi bu ne böyle? Ne kadar saçma bir şey.
Vampirden yana.
Tamam hadi şimdi ben deneyeyim bak. En iyisi hadi hadi geçecek şuraya. Geçeceğiz hadi dur. Stres yapmasın geçeceğiz. Biz çok stres yapıyoruz. Burası neden bu kadar zor böyle ya? Ha işte şöyle. En aşağı zıplayacaksın. Tamam. Ya abi bu nedir böyle ya? Daha o kadar değil. Ya yine buraya geldik ya. Allah burayı istemiyorum artık. Yine bir daha en kolay yere de düşmezsin ya. Abi bu ne böyle? Nasıl zor bir yer yapmış bu adam buraya ya? Yani tabii ki zor olacak. Ne zannettin? Adamın kolay yapacağını mı zannediyorsun? Zor yapacak tabii ki de. En zor levellerden bir tanesi bu. Artık mağaralar bölümüne geçmek istiyorum. Artık burayı istemiyorum ya. Ne kadar zor yapmış adam. Tamam sakin bir şekilde çıktım. Ayağımda böcek mi? Ha, sonu çevirit aldım ya. Aa elektrik söndüreceğiz. Şimdi hangisi söndü orada? Bilmiyorum ki ne hangisi söndü. Ya. Aşağı tarafa gitmek lazımmış. Ne oldu? Hadi bitirelim burayı. Tamam bitireceğiz azıcık dur. Bekle bitireceğiz. Aha boss! Nasıl? Hadi! Tamam hocam sıra sende. Tamam Enes'e boss'a geçtik. Uy bu ne? Oo uçabiliyoruz. Aha yukarı çıktık. Yine vur. Vur azıcık vurmaya devam et. Yine düştük. Vur. Burada uçup uçup duruyoruz. Evet yeniden seçik garip. Bak yine uçurdu. Nerede şimdi? Ne yapacak şimdi bu? Allah! Enes! Tamam sakin ol. Oo! Ya hep iki tane buraya geliyoruz. Hayır hayır. Yine bitmemiş. Acık. Emin Osman. Ne olur yapma bunu. Ha gidiyor. Gitmiyor. Ya kardeşim hile bu ama daha bu kadar değil. Acık. Oo çok zor. Emin Osman. Sakin ol. Sakin ol azıcık. Tamam. Bitti. Allah!
En azından mutant açtı. Çok sinirlendi Ayıcık. Ya. Ya öleceksin Ayıcık. En azından bir tanesini nasıl yaşayacağım? Nasıl yapacağım? Vur vur. Kaç. Hadi Ayıcık bir tane yaparsın. Hadi bir tane kaldı. Emin Aslan ne olur. Vur. İşte bu be. Helal sana Ayıcık. Hadi bunu da kurtaralım artık. İşte bu. Emin Aslan işte yer en sevdiğim. Evet, ağacın en sevdiği böyle mağaralar. En azından hadi bir deneyelim. Dene bakalım son bir kez. Bir tane deneyelim. Aa, Red Ball'un sevgilisi. Aa düştü. Evet Emin Osman. Ne yapıyorsunuz? Şimdi düştü ha mağaraya gidiyoruz. Neyse al bakalım. Tamam. Oo güzelmiş. Bak işte böyle bazı yerler güzel bizim için ya. Yani gidiyor ay macerasında çok zordu arkadaşlar. Yani zor değil, imkansızdı valla. Zor zor geçtik. O ne? Aa! O ne öyle? Eline dikenleri patlatıyor. Ana anahtar var burada. Emin Osman kilidi açtın. Evet. Bir iki bölüm oynayalım bitireceğim sonra arkadaşlar. Halacı biraz da sen oyna. Tamam neyse. Ya yeter artık ya. En iyisi hemen gel tamam. Ya. Orada ne var dikeni koymuş oraya ya. En iyisi diktim neyse bir daha dene. Dikkatli ol. Aa bak yine aşağıda var o. Emin Osman. Oy bir canını aldı neyse hadi. Aa! Ay. Oğlum bunlar nasıl bir yaratık böyle? Dikkat et o da bir tane daha alabilir. Buradan kaçacağım Emin Osman. Evet ay bak yine dikenler var. Aynı o diken yok o değilmiş. Başka şeymiş. Neyse ben nasıl öldüreceğim bunu? Dikenlere bastı. Dikkat et şimdi. Evet Ayıcık. Vur ona. Tamam. Anahtarı al. Şimdi ne yapacaksın? O diğer tarafta da Ayıcık. İyi ki burası çok değişik bir haritaymış gerçekten güzelmiş. Evet Ayıcık. 63 level. Her neyse arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. 5. bölümde mağaralarda görüşürüz. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.